Esra buraya hangi niyetle geldiyse sen de aynı niyetle geldin. Öyle. Yalan mı? Gerçek. Benim adım Doğan Sakınmaz. Bana mermi işler ama yalan işlemez Sare Hanım. Böyle olmaz. Beni öldüremezsin sen. Eğer beni öldürmek isteseydin ben gece uyurken o işi görürdüm. Senin benimle başka bir işin var.
Başka işim yok. Kardeşimin intikamını alacağım senden.
Kardeşin niye yanıma geldi o zaman? Bak, alenen tekrar soruyorum sana. Kız kardeşin neden yanıma geldi Sare Hanım?
Aşık oldu sana gerizekalı.
Ben de gerizekalı olabilirim. Onun yalanını kabul ettim. Ama artık yettiniz. Kimsiniz siz?
Ne olduğunu sanıyorsun sen?
Bilmiyorum. Sana soruyorum ve sen de cevap vereceksin.
Kardeşimin intikamı için.
Ben senin kardeşine aşık oldum. Esra'nın intikamı için bütün İstanbul'u yakarım. Bana yalan söylediğini bile bile. Bile bile.
Ne yalan söylemiş benim kardeşim sana?
Esra benim rüyamdı. Hayatımda gördüğüm en güzel şeydi. Sahip olmak istedim. Ona her şeyimi vermeye hazırdım. Her şeyimi. Ama o benim her şeyimi yok etmek için girdi hayatıma. Sonradan anladım. Anladım ki Esra devlet için çalışıyor. Aşık olmuştum. Vurup kıramazdım. O beni idare ettikçe ben de onu idare ettim. Ta ki o geceye kadar.
Kaçtı. Nizam'ın peşinde yakalanan Orhan da sizinle aynı yolun yolcusuymuş. Sonra da sen çıkıp geldin. Esra olarak. Ben salakmışım gibi. Salak mıyım ben? Aşık olduğum kadını tanımayacak kadar taş mı benim kalbim?
Ne yani? Esra da senin yanına planlı geldi. Bunu mu söylüyorsun?
Bu kadar yalan dolanı kaldırmaz Doğan. Esra benim yanıma devlet görevlisi olarak geldi. Sakın aksini söyleme.
Lan madem ne sustun bu zamana kadar, her şeyden haberin vardı da.
İşime geldi. Siz daha iyi bilirsiniz bu işleri. Benim başımda Nizam'dan Miras'ına, onların ağababalarına kadar bir sürü bela var. Arkamda devlet koruması olursa bana hiç kimse bir şey yapamaz dedim. Eğer devlet beni isterse ellerindeyim, istedikleri zaman alırlar dedim. Ama bana ihtiyaçları varmış dedim. Ve haklıydım. Bak, Doğan karşında dimdik duruyor. Bunu Esra'nın yıllarca yanımda olmasına, sonra da senin Esra olarak gelmene borçluyum Sare Hanım.
Demek yolun sonuna geldik Doğan.
Yo, ben öyle yaş tahtaya basmam. Daha yeni başlıyoruz.